İşte ben o duygu hezeyanları yaşanmasın diye çocuklar uyurken kaçmaya karar verdim. Ya ben dayanamam ki onların üzülmesine.
Bravo. Bravo. Şu halde bile çocuklarını düşünüyorsun ya. Sen müthiş bir annesin. Müthiş.
Sağ ol. Müsaadenle.
Sen şimdi gerçekten teslim mi olacaksın Nazancığım?
İşte başka çarem yok ki. Kızlara yardım ettim.
Her zaman ama her zaman bir çare vardır.
Bayağı pozitifsin bugün. Ama yok, başka çaresi yok. Ali her şeyi öğrenmiş. Bugün olmasa yarın öbür gün bu kapıya dayanacak polis.
Aslında doğru söylüyorsun. Ya bugün olmasa yarın değil mi?
Ya.
Oldu o zaman. O zaman vedalaşalım. Ben sana bir sarılayım. Uzun süre görüşemeyeceğiz. Çünkü bir de ben şeyi sevmiyorum. Cezaevi ziyaretlerinden pek haz etmiyorum.
Peki, hadi hoşça kal.
Hoşça kal. Birazdan yapacağım şey için beni affedersin değil mi?
Ne yapacaksın ki?
Seni zaten çok geç buldum. Bu kadar hızlı kaybedemem.
Ya sevgili, arabanın anahtarlarını gördün mü? İçeride aradım ama bulamadım.
Arabanın anahtarları bende Songül. Arama.
Şakanın sırası mı Güney? Versene. Kızlar aşağıda bekliyor. Bak karakola götüreceğim.
Üzgünüm Songül ama gitmene izin veremem.
Güney, ne demek izin veremem? Senden izin isteyen mi var? Bak yapma böyle. Ver şu anahtarları, asabımı bozma benim.
Songül lütfen. Aşkım lütfen. İzin ver ben götüreyim kızları. Ama senin orada kendini perişan etmene izin veremem. Aşkım lütfen. Bak ben biliyorum seni. Ağlayacaksın orada, hırpalayacaksın kendini. Lütfen.
Ya, tabii ağlayacağım Güney. Onlar benim kardeşim. Ya kim bilir kaç yıl içeride yatacaklar, haberin var mı?
Aşkım onlar benim de arkadaşlarım. Ben de üzülüyorum onlar için. Ama senin kendini üzmene izin veremem. Lütfen kendini düşünüyorsan karnındaki bebeğimizi düşün. Bırak ben götüreyim onları.
Ya Güney hala ne diyorsun ya? Tamam vermezsen verme. Ben de taksiyle götürürüm kızları.
Güney ne yapıyorsun? Saçma ama aç şu kapıyı bak.
Açamam Songül.
Güney lütfen bak, kızlar aşağıda bekliyor diyorum sana. Aç şu kapıyı ya.
Songül özür dilerim, gitmene izin veremem. Eğer sen düşünmüyorsan bebeğimizi ben düşünmek zorundayım.
Güney bak bu şekilde daha çok üzülüyorum. Neden anlamıyorsun? Ya kardeşim yanında olmak istiyorum. Bak lütfen aç şu kapıyı Güney. Onları yalnız bırakmak istemiyorum lütfen. Eğer bu kapıyı açmazsan hayatımın sonuna kadar seni affetmem. Lütfen onların yanında olmama izin ver Güney lütfen.
Kapıyı kilitlesen pencereden çıkıp gideceksin değil mi? Sen bilirsin. Songül. Arabanın anahtarlarını unuttum.
Sağ ol sevgilim.
Kızlar Allah aşkına durun. Düşeceğim, bir durun. Kız dur. Ya Allah'ım ya Rabbim. Allah aşkına saçmalamayın ya. Gerçekten teslim mi olacaksınız? Gerçekten mi?
Yok şakacıktan. Öyle adrenalin olsun diye kendimizi ispiyonlayalım dedik.
Dalga geçme benimle. Dalga geçme, saçmalamayın. Kendi kendinize ateşe atıyorsunuz ya.
Zehra abla olması gereken bu. Zaten en başından bunu yapmalıydık.
Asla müsaade etmiyorum. Nereye gidiyorsunuz ya? Aa, o paracıklar ne olacak peki?
Zehra abla ne olur çekil hadi.
Vallahi bırakmam. Kız az biraz bekleseydiniz bari, ne olursun, delirdiniz mi gerçekten ya? Hayatınızı mahvedeceksiniz. Az birazcık parayı da bari halledebilseydik.
Zehra abla ne yapıyorsun ya? Ne anlamı var şu söylediklerinin?
Ya bak, kendi hayatınızı mahvediyorsunuz. Yani o Nazan'ı biraz yolacaktım ben, ne güzel ya. Ne olur parasız kalacağız bak. En başta ben kalacağım, sonra siz kalacaksınız, ne olur.
Zehra abla ne diyorsun ya? Allah aşkına git içeri hadi.
Aman beni haliniz varsa görün. Çürüyün inşallah oralarda. Aptallar.
Kadına bak ya.
Kızlar, resmen ayaklarım geri geri gidiyor.
Benim de öyle ama yapmamız gereken bu.
Songül ne kadar sürer karakola gitmemiz?
Ya 30 dakika falan herhalde Kader. Neden sordun?
Bu özgür geçireceğimiz son 30 dakikamız yani.
Yarım saat sonra her şey bitecek.
Kader biraz konuşabilir miyiz?
Şuna? Ya inan hiç sırası değil.
Kader lütfen. Ya, biliyorum pisliğin teki olduğumu düşünüyorsun. Haklısın, çok pişmanım. Ya o Nazan Hanım'ın teklifini kabul etmeyecektim biliyorum. Ne olur beni affet, çok özür dilerim.
Özrünü kabul ediyorum. Birkaç yıl sonra görüşürüz, olur mu?
Ne demek birkaç yıl sonra Kader? Meral hadi.
Hadi mi? Ne oluyor Meral?
Ya bu hapis olaylarını söyleyince Mert de kaçalım demişti de ondan şey etmiş.
Şey etmiş derken gerçekten kaçacak mısın Meral?
Hadi.
Ah.
Hadi.
Mert, çok tatlısın. Ama ben yapamam. Kardeşlerimi yalnız bırakamam.
Ne istiyorsun Meral? Kızlarla beraber mi gideceksin karakola? Hapse mi düşmek istiyorsun?
Bak, seninle gelmek çok isterdim ama yapamam. Mert, bekleme beni. Sen çok komiksin, çok yakışıklısın, çok tatlısın. Zenginsin de. Hayatına devam et, tamam mı? Unut beni.
Bunu yapmak zorunda değilsin. Gitme. Gel beraber gidelim buradan. Kurtulalım her şeyden.
Abi ne oluyor ya? Ha? Ne hapsi?
Yeğenimizin doğumunu da göremeyeceğiz. İlk adımını, ilk gülüşünü. Konuşmasını da kaçıracağız. Ama sen onu görüş gününe de getirirsin değil mi Songül?
Getiririm tabii kızım. Ben her gün sizi görmeye gelirim zaten.
Gelme her gün Songül. Hatta sen bebeği de getirme. Görmesin öyle cezaevi falan.
Evet, Kader doğru söylüyor Songül. Fotoğraflarını getiririz.
Kızlar bir şey soracağım. Üniversite okunuyor mudur içeriden?
Yani sınava girmene izin veriyorlardır herhalde.
Gerçi kim beni hakim yapar ki o sicille?
Beni de sosyal hizmetler görevlisi yapmazlar herhalde değil mi?
Yapmazlar Eylül.
Yapma ne olursun. Ne olursun yapma. Lütfen, lütfen yapma.
Kızlar, bizim düşmanımız falan yoksa değil mi? Yani içeride şişlenmeyiz.
Ay manyak manyak konuşma Meral ya.
Ne yapayım ya? Hapisten sağ salim çıkalım istiyorum.
Songül, ne yapıyorsun? Karakol o tarafta.
Biliyorum Cemre. Biliyorum karakola gitmiyoruz. Kızlar, siz olmadan çocuğumu büyütmek istemiyorum. Hiçbiriniz hapishaneye girmeyeceksiniz. Buna izin veremem.
Songül saçmalama, ne yapıyorsun? Kaçırıyor musun bizi?
Evet kaçırıyorum. Kaçırıyorum sizi.